Şu Yahudilik, Mescid-i Aksa'nın etrafındaki hahamlar tarafından yaşandığı halde, Hristiyanlık da kiliselere kapanmış din adamları denen kimseler tarafından yaşandığı halde, aman dinimiz, canımız dinimiz dedikleri halde onlar, sabahlara kadar kiliselerde ibadet ettikleri halde, sırf iyi ibadet etmek için evlenmeyip, kiliseden çıkmayıp, yemek yemeyip, ruhbanlık hayatı yaşadıkları halde, yani Allah'ın istediğinden daha fazla bir Müslümanlık, dindarlık yaşadıkları halde, Allah'ın istediğinden daha fazlasını akıllarınca yaşadıkları halde, kaldırdık dininizi, niye dedi Allah? Tekrar vurguluyorum, ne Yahudilik ne de Hristiyanlık unutulmuş bir din değildi kaldırıldığında. Bilakis uğruna savaşanları vardı. Hem Yahudiliğin hem Hristiyanlığın. Peki Allah neden kaldırdı? Çünkü Allah dokunulmamış din istiyor. Daraltılmamış din istiyor. Zihinlerde şekillendirilmemiş din istiyor. Allah gönderecek, hahamlar, papazlar veya birileri dini istedikleri gibi şekillendirecekler. Ya da dini havraya veya kiliseye daraltacaklar. Çarşı pazarı bildikleri gibi kiliseyi de Allah'ın istediği gibi idare edecekler. Yahudilik kaldırıldı. Hristiyanlık kaldırıldı. Kaldırıldığında unutulmuş enkaz bir din değildi. Hep var olan ama oynanmış bir dindi. Daraltılmış bir dindi. Beytül Makdis'in etrafında Yahudilik uçuyor. Herkes melekleşiyor. Beytül Makdis'ten uzaklaştıkça Yahudilik zayıflıyor. Hahamlar çarşıya indiklerinde faiz istediği kadar alıyorlar. Beytül Makdis'e geldiklerinde Tanrı çarpar, faiz haramdır diyorlardı. Allah dünyanın bütünü için din gönderdi. Onlar dini mabetlere daralttılar. Cenazelere ve törenlere daralttılar. Böylece esasen din var olduğu halde Beytül Makdis'te insanlar Mescid-i Aksa'nın eteklerinde ağlayıp sızlayıp güya Tevrat okudukları halde caddelerinde bulunmadığı için din kaldırılması gereken din haline geldi. Hiç tereddüt etmeden diyoruz ki İslam ebediyen kalkmayacak bir dindir. Allah'ın teminatı altındadır. Ama caddeleriyle camileri farklı olan bir din de ona bağlılarının terk ettiği dindir Allah'ın gözünde. Camideki din kesinlikle caddede de olmalı.
Minarelerden caddelere doğru Allahu Ekber de ama uygulama caminin içine doğru gelsin. Böyle din olmaz. Cami dışına mesaj vermek içindir. Kurallarını içine uygulayan bir ezan değildir ezanımız. Allah'ın en büyük olduğunu ve kelime-i şehadeti caddelere doğru haykıran ses ezan sesidir. Yahudiler ve Hristiyanlar sokaklarından tecrit ettikleri bir dini mabetlere koydular. Sokaklarda hahamlar ne yapsın, papazlar ne yapsın diye düşündüler. Halbuki Allah dünyanın insan yaşayan her yerinde sözü geçsin diye murad etti. Bir dinin bir köşeye sıkıştırılması, tıpkı kutuplarda 6 ay hayat yok, 6 ay gündüz 6 ay gece der gibi, şehirlerin de bir bölümünde 24 saat ibadet camilerinde, gerisinde de 24 saat serbestlik. Allah yok, kitap yok, peygamber yok, şeriat yok. Bu Hristiyanlığın ve Yahudiliğin Allah'ın dini değil bu diye kaldırılma nedeni işte. Yoksa Yahudiler biz bu dini istemiyoruz, Musa da peygamberimiz değil hiçbir zaman demediler. Yahudilik kaldırıldıktan tam 1940 sene sonra, Yahudilik kaldırıldıktan, İsa Aleyhisselam onun yerine geldikten 1940 sene sonra Filistin topraklarında devlet kurdular. Bu devleti de peygamberlerinin adı olan İsrail adıyla kurdular. Anayasasını da şeriat anayasası yaptılar. Tam bir şeriat anayasasıyla adamlar devlet kurdular. Musa Aleyhisselam'ın bu dünyadan çekilmesinden 3000 küsür sene sonra. Yani Yahudiler hiçbir şekilde bizim dinimiz yok, biz laikiz, ateistiz filan demediler. Dindar olduklarını, dinleri kaldırıldıktan 1940 sene sonra kurdukları devlete bile dindarlıklarını getirerek ispat ettiler. Ama istedikleri yere koydular dini, istemedikleri yere koymadılar. Zinayı serbest bıraktılar, Allah haram ettiği halde kafalarına küçük bir takke koyunca dindar sayıldılar. Kafalarına takke koymak zevklerine takılmadığı için onda bir sakınca görmediler. Aynı şeyi Hristiyanlık da kendi çapında yaptı. Allah buyurun beğendiğinizi alın, beğenmediğinizi bırakın, pazar yeri burası der gibi din göndermedi gibi. Ya teslim olun, alın dini uygulayın ya da karşı cepheye geçin dedi. Ortada kalana da münafık dedi.